Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere modernizm ve modern olmak ne demek onunla ilgili bilgi vereceğim. Siegfried Reimann'ın, sosyolog olan Siegfried Reimann genelde modernizm ve postmodernizmle ilgileniyor. Ve onunla ilgili çalışmalarıyla biliniyor genelde. Siegfried Reimann. Siegfried Reimann'ın Rilke'den çevirdiği bir söz var. Parçalanmış hayatlar ancak parça parça yazılabilir. Bu cümle Rilke'nin parçalanmış hayatlarının, yani insan zihninin, insan benliğinin, insan algısının parçalanmışlığı doğrudan konveksiyonel anlatı kalıplarıyla değil, giriş, gelişme, sonuç unsurlarının yani geleneksel anlatılarla anlatılamaz. Parçalanmış insanın bilinci ancak parça parça yazılabilir diyor Rilke. Modernist romanlar özellikle biçim anlatılarında geleneksel anlatımın karşısında duruyor. Hepimiz modern olduğumuzu düşünürüz. Ama bunun üzerine oturup düşünmeyiz. Peki modern ne demek? Ben modernim deyince neyi kastediyoruz? Çağdaş olmayı mı? Çağcıl olmayı mı? Gelenekten kopmayı mı kastediyoruz? Yoksa dünyanın modern halini kavrayabildiğimizi mi düşünüyoruz? İşte modernist eser bir noktada bu sorulara cevap arıyor. on sekiz ila on dokuzuncu yüzyıla baktığımızda bu çağ bilim, teknoloji ve felsefe çağıdır. Bilimin ve teknolojinin olağanüstü derecede ilerlediği, bize dünyanın sırlarını, gizemlerini açtığı, insanın bilincini açtığı, bizi bilgi anlamında olağanüstü geliştirdiği bir süreçtir. Ama on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda bir şey daha yaptık. Eskiden sanıyorduk ki dünya evrenin merkezidir. İnsanoğlu tam da merkezde durmakta, evren insanoğlu üzerinden hareket etmektedir. Modern bilim bize dedi ki aslında insanoğlu sen toz zerresi bile değilsin. Kainatın büyüklüğü karşısında sen hiçbir şeysin dedi. Biz eskiden sanıyorduk ki zaman yekpare, yani nesnel, değişmez, göreceli olmayan bir kavramdır. Dünyanın her yerinde de aynı insan için aynı şekilde akıyor zannediyorduk. Modern bilim yani kuantum teorisi bize dedi ki hayır, zaman da görecelidir. Zaman hıza, mekana ve zaman algımıza göre değişiyor arkadaşlar. Bugün Einstein'ın kuantum teorisi ispatlandı. Artık biliyoruz ki zaman eğilebilir, bükülebilir, göreceli bir kavramdır. Eskiden sanıyorduk ki insanoğlu genel itibariyle çağrışımlarla değil, doğrudan doğruya bir şeye odaklanarak o şeyin üzerinde düşünür. Modern psikiyatri bilimi bize dedi ki insanoğlunun bu düşünce dünyası tamamen çağrışımlarla ilerler. Eskiden bir şeyi hatırlamaya çalıştığımız aklımıza ya gelir ya gelmezdi. Modern bilim, psikoloji ise bize şunu söylüyor.
Bir şeyi hatırlamaya çalıştığımızda bilinçaltımıza o şeyi değil, o şeyin bizde yarattığı duyguyu, çağrışımı verebiliyor. Modern bilim bize birçok şeyi öğretti. Öğrettiği şeyler insanın güvenini sarsan, insanın yeryüzündeki tek ve biricikliğini sarsan, insanın zamana, mekana ve bilincinin güvenini sarsan şeylerdir. İnsanoğlu yeryüzünün hakim olmadığını da, kainatın merkezinde olmadığını da, zamanın sabit olmadığını da, bilincinin hiç düşündüğü gibi işlemediğini de öğrendi. Romancı, modernist romanda vakayı bize yazmıyor. Vakayı soyutluyor. Romanda bir leitmotif haline getiriyor. Örneğin Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam romanına baktığımızda orada Bay C karakteri vardı. Bay C'nin ne zaman canı sıkılsa, ne zaman istemediği bir durumun içine girse kulağını kaşıyor. Farkında bile değil aslında. Çünkü C'nin çocukken yaşadığı bir travma sonucunda babasının onu yere atarken kulağını yırtması Bay C'de travmatik bir yapı oluşturmuştur. C yapıdan değil, yapının onda yarattığı travmadan dolayı sürekli kulağını kaşıyordur aslında. Modern bilimin bize sunduğu bazı vakalar romancı tarafından soyutlanıp leitmotif oluşturuyor arkadaşlar. Modernist edebiyat, modern olmanın ne demek olduğunu ve birey üzerindeki etkilerini anlatan edebiyattır diyebiliriz. Modernizm, modernist edebiyat, gelenekten kopmuş bireyi, yeryüzündeki hakimiyetini, yani bireyin yeryüzüne hakim olmadığını anlamış edebiyattır. Kendi bilinciyle ilişkisini doğru kuramamış bireyi anlatıyor. Modern ne demek? Çağdaş, çağcıl, şimdiye ait demek. Bugün yazan tüm romancılar modern romancılardır. Modernist roman, bugüne ait olmanın sorunlarını, modern olmanın zihniyet sorunlarını ele alan roman demektir. Yani modern olmanın zihniyetini sorunsallaştırmış romandır aslında. Modernizm ve postmodernizm kavramlarına baktığımızda tam olarak tanımlanmış, ne oldukları şudur diye net bir şey olan kavramlar değillerdir. Modernist roman, modern olayın bireyin modern olma sancılarını anlatan romandır. Yalnızlaşan bireyi, kalabalık içinde kendi benliğini arayan bireyi, gelişen bireyi, ne olduğunu, gelişmenin birey üzerindeki potansiyel etkilerini anlatıyor. Modernleşmeye baktığımızda bireyselleşme, işte kentleşme, endüstrileşme gibi kavramlardır diyebiliriz. Peki e, bu kavramlara baktığımızda insanlık ilerlemiştir. Evet. on sekizinci ile on dokuzuncu yüzyıla baktığımızda işte on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıldan itibaren bilim gelişiyor, teknoloji gelişiyor. İnsanoğlu nasıl çalıştığını anlamadığı, nasıl işlediğini bilmediği makinelerle kuşatılıyor. Kentler kalabalıklaşıyor. Kır kent nüfusu dengesiz şekilde çoğalıyor. İnsanoğlu kırdan kente, gelenekten moderne geçiyor. Modernizm, modernleşme sürecinin sanata, edebiyata yansıtılmış halidir. Modern olmak neye mal oldu? Modern insan neyi kaybetti, neyi buldu? Sorularını soran esere biz modernist eser diyoruz.
Bugünün teknolojisine baktığımızda herkes enformasyon yani bilgi bombardımanına tutulmuş durumdadır. Sözlü kültür bilgiyi koruma üzerine giderken modern kültür fazla bilgiden dolayı bilgiyi içinden seçmeye doğru ilerliyor. Neyi seçeceğini bilemeyen, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu bilemeyen insanoğlu bilgiyle ilişkisinde farklı bir boyuta geçmiştir. Bilgi nedir? Bilmek nedir sorusu bireyin hep önüne geçmiştir. Örneğin şöyle bir şey söyleyelim. Mesela fotoğraf makinesinin icadı. Fotoğraf makinesinin icadı aslında modernizm değil, modernleşmektir. Çünkü fotoğraf makinesinin icadı teknik bir icattır. Eskiden fotoğraf makinesi olmadan önce ressamlar gerçeğe ne kadar yakın resim yapıyorsa o kadar iyidirler. Çünkü bize gerçeği birebir kopya ediyorlardı. Gerçeği yakalamamızın tek yönü ressamın yaptığı resimdi. Mesela İstanbul'u hiç görmemiş birini düşünün. O resimden, o tablodan İstanbul'u görüyor. Sonra ne oldu? Fotoğraf makinesi icat edildi. Fotoğraf makinesi icat edilince hiçbir ressam fotoğraf makinesiyle yarışamaz oldu. Dünyanın en iyi ressamı bile olsa onun kadar işte detayı yakalayamıyor fotoğraf makinesinin yaptığı kadar. Modern teknoloji, modernleşme dediğimiz şey fotoğraf makinesinin icadıdır diyebiliriz. Ressam icattan sonra şunu düşünüyor. Benim artık gerçeği birebir yansıtmama gerek yok. Zaten bunu fotoğraf makinesi yapıyor. O zaman ben gerçeğin farklı süreçlerini yansıtmalıyım ki mesela ışık değişimleri karşısında gerçeğin nasıl değiştiğini yansıtabilirim dedi mesela. Fotoğraf makinesi asla benim gibi yakalayamaz diyor. Anlık izlenimini fotoğraf makinesi yakalayamıyor. Mesela günün ışık değişimlerini benim gibi yakalayamaz dedi. Sonrasında ne oldu? Empresyonizm akımı doğdu arkadaşlar. Biliyorsunuz empresyonizm izlenimcilik demek. Empresyonizm modernizmin sanattaki yansımasıdır diyebiliriz. Modernleşme fotoğraf makinesinin icadıysa modernizm empresyonizmin ortaya çıkmasıdır diyebiliriz. Fotoğraf makinesi bilimsel gelişme modernleşme sürecine dahildir. Empresyonizmin ortaya çıkışı modernizmdir. Artık sanatçı dışsal gerçeği fotoğraf makinesi kadar iyi yansıtamayacağını bildiğinden gerçeğin başka görünümlerine bakmaya çalıştı. Ya da fotoğraf makinesinin asla yansıtamayacağı sürrealist tablolar oluşturdu. Modern sanatçı fotoğraf makinesinin icadı karşısında fotoğraf makinesinin asla yapamayacağı, fotoğrafın yapamadığı bilinçaltı tabloları oluşturmuştur. Geleneksel roman kendi devrini kapattı. Artık giriş, gelişme, sonuç yöntemleri yok oldu. Geleneksel bireyle modern birey anlatılamaz oldu. Tıpkı fotoğraf makinesinin icadından sonra ressamın ben fotoğraf makinesinin göstermediği şeyleri göstermeliyim algısıyla bu gibi modernist sanat akımlarına yönelmesi gibi modernist romancı da şunu düşündü. Ben geleneksel romanın göstermediği yanları göstermeliyim. Düşünüş süreci, bilinç akışı, çağrışım ilkesi, insanın bilinçaltının onun çocukluğundan itibaren bütün hayatını şekillendirmesi. Mesela Aylak Adam, Anayurt Oteli, Tutunamayanlardaki hikayeler modernleşen bireyi teknikle, Bilimle kuşatılan bireyin modernist tekniklerle anlatılmasıdır diyebilirim. Bugünün insanı geleneksel romanla anlatılmayacak kadar karmaşık insandır. Çünkü artık eskisi gibi dünya küçük bir köy kasaba değildir arkadaşlar. Her şey değişti, teknoloji gelişti. Modernist romana baktığımızda geleneksel eski romanda mekan yerli yerindedir. Zaman algısı yerli yerindedir. Dış gerçeklik nesnel gerçekliktir. İnsan bu nesnel gerçekliğe bağlı olarak yaşıyor. Zaman çizgisel olarak akar. Geleneksel romanın birincil görevi romanı doğru anlamak, anlatılanın gerçekliğine inanmak, her şeye hakim bir anlatıcı tarafından romanın içinde gezdirilmek söz konusudur. Mesela Tanzimat dönemi sanatçısı Ahmet Mithat Efendi'nin anlattığını yanlış anlamayalım diye açıklama yoluna gidiyor. Okuduklarının gerçek olduğunu söylüyor. Geleneksel anlatıda geleneksel dönem insanı vardır. Geleneksel dönem insanı inançları, değerleri, hayat çizgisi, yaşam dinamiği parçalanmamış insanı anlatıyor. Modernleşmemiş, inançsal, sosyal dengeleri birbirinin içine girmiş bireyi anlatıyor. Modern zamanların bireyi ise parçalanmış bireydir. O yüzden modernist sanatçı parçalanmış bireyi anlatırken geleneksel anlatı unsurlarını kullanmaz. Modernleşme, modernizm bir iddia olarak ortaya çıkmıştır. İlim ve bilimle yeryüzünü dünya cenneti haline getireceğiz. İlim ve bilim sayesinde savaşları engelleyecek, gökyüzünden alıp cenneti yeryüzüne indirecek, insanı rahat ve konforlu savaşların ve yıkımların olmadığı bir dünya yaratmak üzere yeniden tanımlayacağız dediler. Hümanist olacağız. İnsanoğlu artık ilkel devirde olduğu gibi savaşlar yapmayacak. Modernizmin zihniyet kodları bunlardı. Modernizm tek yekpare bir süreç değildir. Her ülkenin modernizmi farklıdır. Her bölgenin, coğrafyanın modernizmi kendine özgüdür ve farklıdır. Modernizm bir vaatle gelir. Daha iyi bir insan, daha iyi bir ilke, daha iyi bir dünya vaatleri genellikle bunlardır. Dediler ki atomu parçalayacağız. Ve atomu parçalayarak enerji ihtiyacını karşılayacağız. Dünyanın kömür santrallerine, katı yakıtlarına ihtiyacımız olmayacak. Atomun bir yenilik, atomun bir günlük enerjisiyle tüm dünyanın elektriğini üretebileceğiz, verebileceğiz dediler. Ve atom bombasını icat ettiler. Atom parçalandı. İnsanlığın lehinden çok aleyhine kullanıldı. Daha sonra işte Birleşmiş Milletler, UNICEF, NATO gibi kurumlar kurdular. Fakat işte savaşlar mavaşlar olurken bunların tabii ki de hiçbirisi bunları oturup izledi yani. Hani dizi izler gibi, televizyonda film izler gibi oturup izledi. Herhangi bir müdahalede bulunmadılar. İnsanoğlu modernizmle birlikte kendisine vaat edilenlerin yavaş yavaş çöktüğünün, kendine vaat edilenlerin lehine değil aleyhine işlemeye başladığını gördü. Bu süreç modernist bir zihin yarılmasını doğurdu.
Modern olmanın zihniyetini sorunsallaştıran romana modernist roman deniyor. Modernist insan tanrısını kaybetti. Bilime iman etti. Geriye hiçlik, yabancılaşma kaldı. Çöküş, kendi benliğini bile bulamama, modernist roman bunu anlatıyor. Geniş aile parçalandı. Çekirdek aile o da parçalandı. Tekil birey kaldı. Tekil birey yalnızdı. Çevresiyle uyumsuzdu. Ve bu çevresiyle uyumsuzluğu kendi olumsuzluk haline gelip yabancılaştı. Modernist edebiyat bunu anlatır. Modern çağlarda insanoğlunun inandığını kurmaya çalıştığı, bütün dengeleri sorun haline getiren bir değerlerin bireyi yıkıcı etkilerini anlatan esere modernist eser deniyor. Modern çağlarda insanoğlunun inandığı, kurmaya çalıştığı, bütün değerleri sorun haline getiren, bu değerlerin birey üzerindeki yıkıcı etkilerini anlatan esere modernist eser denir. Modernist romancı gerçeği dış dünyada değil, iç dünyada, iç gerçekte aramaya başladı. Bunu anlatırken de kurguyu parçaladı. O yüzden modernist roman zor anlaşılıyor. Modernist eserle bireyin iç dünyasını ele alan eserler arasındaki farka baktığımızda, bireyin iç dünyasını ele alan eserler psikolojinin verilerinden faydalanmakla birlikte klasik giriş, gelişme, sonuç anlatısını, klasik anlatıcıyı, hakim anlatıcıyı kullanmaya devam ederler. Ayrıca bireyin iç dünyasını esas alan eserlerde psikoloji bir veri olarak sunulurken, bireyin toplumla uyuşmazlığı veri olarak anlatılırken modernist eserlerde veri olmanın ötesine geçer. Romanın temel anlatı dinamiği olur. Bireyin iç dünyasını esas alan eserler travmalarla vesaire uğraşıyorlar. Bunu anlatırken geleneksel konvansiyonel anlatım unsurlarını kullanıyorlar. Hakim anlatıcı yani giriş, gelişme, sonuç unsuru, estetik bütünlük, yansıma teorileri gibi genelde bunları kullanıyorlar. Modernist eserler ise dış gerçeği bireyin iç dünyasındaki gibi anlatmıyorlar. Bütün dertleri iç gerçeğin dış gerçekliği nasıl dönüştürdüğüdür. Anlatıyı da, anlatıcıyı da, zamanı da parçalıyorlar. Örneğin Jung'a baktığımızda bütün insanların kolektif bir bilinçaltına sahip olduğunu söylüyor. Adler insan hayatını aşağılık duygusunun yönlendirdiğini söyler. Freud ise insan hayatını yönlendiren en önemli dürtünün cinsellik dürtüsü olduğunu söylüyor. Modernist romancı bu psikanalistlerin görüşlerini romana yansıtıyor diyebiliriz. Yani romanı kendisi haline getiriyor. Modernist romanda kurgu parçalanmıştır. Dün, yarın, bugün iç içe geçmiştir. Metinler çağrışım, imgeler, simgeler halinde okurun karşısına geçiyor genelde. Yazarlar kendi benliğiyle, edebiyata verdiği anlamla, kendi yaşam dinamiğiyle o metni tamamlıyor. Metni her okuyan yeniden tanımlıyor. Modernizme baktığımızda bilinç akımı yani bilinç akışı ve iç konuşma tekniği vardır genelde. Bilinç akışı tekniğine baktığımızda roman kişisinin kafasının içini okura doğrudan doğruya seyrettiren tekniktir diyebiliriz. Bilinç akımında karakterin zihninde akıp giden düşüncelerde mantıksal bir bağ yoktur.
Daha çok çağrışımla ilerliyor. Örneğin bir koku duyuyor, o şekilde kendisini farklı bir anıya götürüyor. Bir ses duyuyor, kendisini farklı bir düşünceye götürüyor. Zihnimizin içerisinde farklı bir şeyden farklı bir şeye gidiyoruz. Buna biz bilinçakışı tekniği diyoruz. Daha sonra iç konuşma tekniği vardır. Bu da gramer bakımından düzgün, sentaks kurallarına uygun cümlelerle yapılan sessiz konuşmadır. Düşünceler arasında mantıksal bir bağ vardır diyebiliriz. Evet, böylece modernizm nedir? Anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce arkadaşlar. Sıradaki videoda postmodernizm kavramı olacaktır. Bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.